EPİAŞ vadeli elektrik piyasasında katılım ve işlem süreçleri nasıl gerçekleşecek? Her emtia piyasasında olduğu gibi elektrik piyasasında da elektrik üreticileri ve tüketicileri fiyat riskine karşı kendilerini korumak isterler. Üretici, elektrik fiyatlarında oluşabilecek düşüşlere karşı kendini korumak ve düzenli nakit akışına sahip olmak ister. Tüketici ise elektrik fiyatlarında oluşabilecek artışlara karşı kendini korumayı ve enerji maliyetlerini daha doğru hesaplayabilmeyi ister. Tüm bu ihtiyaçlara cevap verecek vadeli elektrik piyasasına katılım için öncelikle elektrik üretim veya tedarik lisansına sahip olunması, tüzel kişilik kaydının olması, piyasa katılım anlaşmasının imzalanması, gün öncesi piyasası ve gün içi piyasası katılım anlaşmalarının imzalanması, VEP katılım anlaşmasının imzalanması, Takasbank kaydının yapılması, giriş teminatı ve temerrüt garanti hesabı katkı payının yatırılması gerekiyor.